Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef üzücü gelişmelerle karşınızdayız. Maalesef Adana'da deprem meydana geldi. Deprem şiddeti olaraktan dört nokta iki açıklanırken depremin ise yerin dokuz kilometre derinliğinde gerçekleştiği dile getirildi. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda maalesef Adana'da dört nokta iki şiddetinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddeti olaraktan dört nokta iki açıklanırken depremin yerin dokuz kilometre derinliğinde gerçekleştiği dile getirildi. AFAD tarafından yapılan açıklamalarda depremle alakalı herhangi bir olumsuz durumunda olmadığı bildirilmiş durumda. Şükür ki. Buradan Adana'ya, hisseden bütün il ve ilçelerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Ülkemiz bilindiği üzere deprem ülkesi. Bundan dolayı depremlerle alakalı alabileceğimiz önlemleri almaya özen gösterelim. Yakın zamanda da bize çevre olan ülkelerde, Yunanistan'da, Kıbrıs'ta, Azerbaycan'da da depremler meydana geldi. Bilindiği üzere zaten Kahramanmaraş depreminin etkileri hala da ülkemize devam ederken depremin her an her dakika gelebileceğini bilmekte fayda var.